Gel bırakayım seni galeriye ha.
Yok ya, galeri şurası, yürürüm ben. Sabah yürüyüş iyi geliyor hem bana.
İyi tamam sen bilirsin. Hadi kolay gelsin. Geç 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 kardeş, hiç gerek yok.
Oo Şevkat Bey. Allah yürüyor aklım dedi ha.
Yok tam olarak öyle demedi ya. Hadi iyi günler.
Nesi var? Hemen havaya girmiş.
Heves etti herhalde. Geçer yani. En azından öyle düşünmek istiyorum. Bu haline hiç alışamadım çünkü. Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Ha, günaydın.
Oo, günaydın Esin Hanım. Ya mahallede hiçbir yerde elektrik yok, haberiniz var mı? Trafo patlamış.
Ya evde de yoktu da ben bilmiyordum trafonun patladığını.
Ha, trafo haşat olmuş be. Vallahi ben diyeyim bugün hiçbir yerde elektrik gelmez, haberiniz olsun.
Yapma be. Hadi neyse görüşürüz.
Arkadaş elektrik yok, her şey kaput. Kahve makinesi de kaput, natik yani. Bir tek çayla Türk kahvesi servisi yapabiliyorum. Ulan tam da işler açılmaya başlamıştı ya.
Vallahi hamamda da elektrik yok. Her yer zifiri karanlık. Üzeyir bildiğin korku filmi çekilir içeride ha. Gelen müşteri geri kaçır.
Benim de telefonum şarjı bitti bitecek ya. Sosyal medyaya giremiyorum.
Var ya aramızda en şanslı adam Merdo. Bak elektriğe ihtiyacı yok adamın yani ha. Elektriğe ihtiyacı olsa fırçaları birbirine sürter halleder yani. <laughs>
Sırt Merdo sırt. Sırt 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 sırt.
Bak şuna dinamo mu taksam acaba la ben?
O ne la?
Selam. Mum işine girdim. Ya sen yabancı değilsin. Koliyle alırsan sana bir güzellik yaparım. Düşünür müsün esnaf kardeşim?
Bu elektrik kesintisi senin işin değil mi?
Ne elektriği ya? Hangi elektrik? Aa, bu mahalle elektrik mi gelmiş? Hiç bilmiyordum. Gerçekten özür dilerim.
Lan oğlum sen hala buralarda ne arıyorsun lan? Ha? Ata ağızlı fasulye.
Ama şimdi niye öyle söylüyorsun ki sen? Oğlum bu mahalle çok klas bir mahalle. Ha, ben de buraya piyasa yapmaya geldim. Ne oldu ki?
Ergen piyasası lan o. Şevkat Ustam Zemberek Holding'e CEO olarak girdi. Piyasanın da kralını yapıyor orada.
Gerçekten mi? Ama ben Şevkat'i salak zannediyordum. Bak adam mahalleden kaçış planını yapmış bile. Güzel, güzel. Neyse, darısı senin başına Esin. Hadi kolay gelsin küçük esnaf.
Ben sana küçük esnafı gösterirdim de. Neyse.
Öpücük atıyor lan.
Esin Hanım şimdi bu mu patlatmış trafoyu?
Bence öyle.
Ya biz bunu niye bıraktık ki Esin'cim ya? Verseydik ense köküne sopayı, verseydik sopayı.
Ay Kazım Allah aşkına bırak şununla mı uğraşacağız ya? Biz asıl şu trafoyu ne yapacağız onu düşünelim.
Trafo tamir edilene kadar ihtiyacımız var bizim jeneratöre. Yani bir gün mü sürer, 5 gün mü sürer bilemiyorum.
Yani jeneratör burada kalır. Yani süresi önemli değil. Siz nereye elektrik istiyorsunuz?
Mümkünse çarşı ve çevresine.
Yani mümkün. Önce buradan hat çekebiliyor muyuz? Önce ona bakalım. Olmadı başka bir yerden temin ederiz. Bu arada başka bir şey var mıydı?
Yok, teşekkür ederiz.
Peki. Bundan sonrasını biz hallederiz.
Sağ ol Gizem.
Canım benim ne demek. Yalnız bir sorun olursa beni arayın, Esin Hanım'ı da bilgilendirin.
Evet, tabii Gizem Hanım.
Kolay gelsin. Gizem halledebilirler mi hemen?
Hallederler, sen hiç merak etme. Ya ben bu şirkette yıllardır çalıştım. Yani açık hava konserleri falan yaptık beraber. İyi çalışırlar.
Çatlaklar iyileşiyor galiba. Bak elimi kolumu sallıyorum. Hiç canım yanmıyor. Bence 2 güne kurtulurum bu sargılardan.
<laughs> Zor kurtulursun sen. Sen kolunu kanadını böyle sallamaya devam et. Daha çok kırılır onlar. <laughs>
Millet elektrikler geldi.
Hadi ya. Lan hani 3-4 gün sürecekti?
Ne bileyim ben, geldi işte.
Ne güzel.
İhsan, bütün kahve makinelerini çalıştır.
Tamam.
Esin'cim, elektrikler geldi, elektrikler geldi.
Gözümüz aydın.
Sendeki çatlak iyileşmez oğlum.
Ama bak sallıyorum hiç acımıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.